Merhaba arkadaşlar. Bu sefer bayağı bir fazla bağırdım. Duyuru videosu kaç kere çöpe gitti. Neyse. Şu duyuruyu bir yapamadım. Neyse. Duyuruyu okuyorum. İlk olarak tablete mahsus değil. Kesinlikle. Bir duyuru videosu herkesin izlemesi gerek. İlk duyurum olacak. Bir de burada yazı olursa onları ben düzelteceğim. Fazlalık yazılar olursa onları da ben düzelteceğim. İlk olarak tablete mahsus değil. Kesinlikle. Bir duyuru videosu herkesin izlemesi gerek. İlk duyurum olacak. Bir de bu not defteri yazıyla konuşuyorum ya. İşte bu yazıları gördüğünüz üzere şu an bu programda biraz kötü görünüyor olabilir. Yazılar zaten tableti, yani dediğim gibi şey demişim. Orijinal programı değil. Ya işte bu yazıları gördüğünüz üzere şu an bu programda biraz kötü görünüyor olabilir. Zaten tabletimin orijinal programı değil, Google Play'den indirdim. Geçelim duyuruya. Duyuru. Artık kanala video gelmeyecek. Yaz tatili bitince yine belki video atarım. Ama kesin bir gerçek var. O da yaz tatilinde video gelmeyecek. Bu kadar da video bitti. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.